Bu bizim oğlan.
Çocuğum.
Bizim çocuğumuz. O benim nişanlım.
Çocuğum.
Öp öp korkma. Ne yapıyorsun sen? Arkadaşım Sarp'a ne oldu?
L beşte bir kilitlenme.
Yıllardır, yıllardır bu özlemle yaşadım. Ama sen bana çocuğumu göstermedin.
Yok, çocuk sizleymiş. Çocuğu ben yeni gördüm.
Öyle mi?
Değil mi? Çocuk yoksa çocuk kayıp mı?
Hayır. Kraliçem ne diyorsa o. Göstermedi diyorsa göstermedi.
Tamam. Gösterme. Evet, göstermemişim. Evet.
Evet.
Bir daha girmem o topa.
Evet.
Bir daha baş, baştan alayım mı?
Estağfurullah, estağfurullah.
Tamam kraliçem buyurun.
Peki.
Nasıl arzu edersin?
Yıllardır çocuğuma hasret bıraktın beni. Ve bana göstermedin, gurur yaptın.
Bir tane çakın kraliçem. Tam yeri.
Aa!
Neden?
Belki de beni kabul etmeyeceğini bildiğim için senden olan bir şeyi tek başıma yaşayabilmek için. Oğlum.
Konuşurken ağzın burnun eğilir.
Oğlum, oğlum. Bu en çok kullandığın elin değil mi? Öp kraliçenin elini yavrum. O senin annen. Benim sana veremediğim esareti aldığın kişi annen.
Kraliçem siz de...
Yavrum, senin baban çok beyefendi bir insandı. Çok iyi bir insandı. Ama şartlar e, bizleri buraya getirdi. Hayat. E,
Kraliçem...
fakat senin özlemin hep yüreğimi dağ. Şu anda o kadar mutluyum ki.
Ben de.
Her türlü zenginlikten, her türlü zenginlikten öte bir e, büyük bir duygu bu. Bana bunu yaşattın. Seni seviyorum.